Kırışık giderici krem nedir, ne önerirsiniz derseniz en çok e, sonuç aldığımız diyeyim, daha çok efektif olan diyeyim, Passion Point kremleri. Point kremlerinde peptit yüklü bu kremler hem peptit içerikleri hem de botanik içerikleri bir arada barındırıyorlar. Üç çeşidi var. Erken yaşlanma belirtileri varsa, hacim kaybı varsa, cildimizde foto hasar varsa, ince çizgi ve kırışıklıklar varsa ve cildimizde yoğun nem kaybı varsa, yani kırk yaş üstü diyebiliriz, cilt yaşlanmaya başladı, kırışıklıklarım çok arttı, bu sene cildimin çok sarktığını hissediyorum derseniz işte hyaluronik asit serumunun üzerine kullanacağınız pointlerle bu e, cilt sarkmalarının önüne geçebilirsiniz. üç tipi var. Hassas ciltler için, çok yoğun yaşlanmış ciltler için ve de çok lifting yapmak istediğimiz ciltler için elli mililitre'leri var ve de böyle ufak denemek isterseniz yirmi mililitre'leri var. Daha çok danışma için ve de sorularınız için ve de bakım için bekliyoruz efendim Ata Estetik'e. Görüşürüz, hoşça kalın.